Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere daha önce çekmiş olduğumuz videonun Niks 400 Pro. Cihazımız frekans desteklidir. Altın, gümüş, boşluk, su bulma özelliğine sahiptir. Ve Amerikan antenlidir. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu antenden yine. Ayrıyetten hazneli, içine ne koyarsanız onu buluyor. Bulma özelliğine sahip. Biliyorsunuz bu PMR anten söz konusu yerinde. Bir de özel kömürlüdür. Yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan hiçbir şekilde etkilenmez cihaz. Montajı basit. Herkesin kullanabileceği bir cihazdır. Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. 2 sene garantili. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84. Cep numaramda WhatsApp'ta 0545 245 44 84 numaram. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açıktır. 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Bu ürünü alantaramaburada.com sitemizden peşin fiyatına taksitle alma imkanınız ve N11 mağazamızdan da kredi kartına taksitle alma imkanınız mevcuttur. Ama ben kredi kartına işlem yapmak istemiyorum. Bana PTT kargo getirsin, kutu içine bakayım. Ben nakit almak istiyorum derseniz de telefonlarım açık. Telefonla siparişinizi verebilirsiniz. Bu ürünü kargo masrafı dahil her şey içinde 1500 liraya satın alabilirsiniz. Amerikan antenlidir. Frekans desteklidir. Altın külersini frekansını seçtiğiniz zaman sadece altına duyarlı. Başka hiçbir şeye gitmez. Şimdi altın testimizi yapalım. Altınımız orada. Gümüşümüz de orada. Arkadaşlar bu ürünü yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ederiz. Şurada. Altın külersini seçtik. Cebimize koyduk. Normal taramamızı yapıyoruz. Bakın. Şöyle bir mesafe, bu 500 metre mesafede tarama yapar. Şöyle uzaklaşalım. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Döndük. Bulunduğumuz nokta üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Şu şekilde taramamızı yaptığında 360 derece dönüyor. Dönerken de daha önce de anlatmışımdır, daha önceki videolarımda da derinlik tespitini antenden alabiliyoruz. Antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyorsun, derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü 4 metrede. Bu şekilde derinlik alma imkanımız mevcut. Şimdi altın külersinden çıktık, gümüşe geliyoruz. Gümüşümüz zaten orada. Gümüşümüzü seçtik.
Yine aynı şekilde 500 metre mesafede taramamızı yapıyor bu cihaz. Taramayı yapıyor. Bakın bulunduğum noktada herhangi bir metal yok. Gümüş arkada kaldı. Antenler direkt onun yönünü verdi. Şimdi devam ediyoruz. Yine aynı yönünü verdi. 360 derece aynı şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar bu ürünü biz burada altın gümüş testini yapıyoruz. Bu ürün aynı şekilde boşlukta, suda aynı tepkiyi veriyor. Metalde nasıl veriyorsa, çünkü onların da kilohertzleri, frekansları ayrı. Anlatmış olduğum ürün Niks 400 Pro modeli. Biraz önce söylediğim gibi kredi kartını N11 mağazamızdan alabilirsiniz. Veyahut da alantaramaburada.com sitemizden. Yok ben ondan işlem yapmak istemiyorum. Postacı getirsin, kutunun içine bakacağım. Baktıktan sonra parasını verip alacağım diye isteyebilirsiniz. Bu ürünü elektroniksiz de kullanma imkanınız var. Haznesi, yani içine ne koyarsanız onu da bulma özelliğine sahip. Profesyoneldir. Amerikan antenlidir. Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili, kapıda ödemeli, postacı getirir, kutunun içine bakarsın. Baktıktan sonra 1500 lira ödeme yaparsınız. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyorum. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Telefonda alo diyebilirsiniz. Takıldığınız bir şey olur. Sormak istediğiniz bir şey olur. Telefonum açık. İyi günler.